Ne yapalım abi, piyasa böyle.
Enflasyon düşmüyor. Dün gördük yüzde iki nokta doksan Ekim ayında, beklentilerin yine üzerinde, yani artmaya devam ediyor ama kur artmıyor. Ekim ayında yüzde üçe yakın enflasyon ama yerinde sayan bir dolar ve düşen euro. Şimdi enflasyon artarken kur artmıyorsa ne olur? O ülkenin para birimi tabii ki reel olarak değer kazanır. Çünkü reel kur bir ülkenin para biriminin enflasyondan arındırılmış değeri. Nitekim bugün Merkez Bankası açıkladı. TÜFE'den arındırılmış değeri Türk lirasının, yani reel değeri son üç buçuk yılın zirvesine çıkmış. Burada görüyorsunuz sarı TÜFE'den arındırılmış değeri, yani TÜFE bazlı reel kur, mavi üfe bazlı üretici fiyat enflasyonu bazlı reel kur. İkisi de uzun zamanların en yüksek noktasında. Bu tabii ki ihracatçıların şikayetlerinin daha da artması anlamına gelecek. Zaten ne zamandır şikayet edip duruyorlar biliyorsunuz. Doların salınmasını istiyorlar. Ama Merkez Bankası da izin vermiyor. Hatta tam tersine T L'nin daha da reel olarak değerlenmesini hedefliyor. Çünkü enflasyon düşmüyor. Enflasyon düşmediği için doların, euronun artışını iyice yavaşlattı ve bunun sonucunda bir kere reel kur üç buçuk yılın zirvesine çıktı ve Ekim ayında da para ve finans hesaplamış T L reel olarak yüzde üç daha değerlenmiş.
Gazella Turizm, Barış Soydan'la ekonomiyi sunar.
Yani bu üç ay beş ay daha gidebilir. Ama dün görmüştük ne diyordu Hakan Kara, Merkez Bankası'nın eski baş ekonomisti. beş altı aydan fazla devam ederse ciddi anlamda endişelenirim diyordu. Enflasyon düşmediği için bu arada yüksek faizde devam ediyor. Faiz indirimleri bir türlü ufukta görünmüyor. Şimdi eğer dün enflasyon iyi bir sürpriz yapsaydı, yüzde ikinin altında gelseydi belki o zaman Aralık ayında Merkez Bankası faiz indirimlerine başlayabilecekti. Ama öyle olmadı. Tam tersine kötü bir sürpriz oldu. İşte yüzde üç civarında bir enflasyon geldi aylık bazda ve şimdi iki bin yirmi beşe kaldı. Hatta hatta Standard and Poor's Derecelendirme Kuruluşu, onun Türkiye uzmanı kıdemli direktörü Frank Gill diyor ki Şubat'tan önce Merkez Bankası'nın faiz indirimlerine başlamasını beklemiyoruz. Ama Merkez Bankası'nın yüksek faizi de Türkiye ekonomisini durgunluğa soktu. Pek çok sektörde satışlar geçen senenin çok çok altında. Ama şimdi bazı sektörlerde de evet düşüş var. Bütün sektörlerde hemen hemen düşüş var ama, ama bazı sektörlerdeki düşüş bu kadar yüksek faizin düşündüreceği kadar sert değil. Ekim ayında Türkiye'de ne kadar otomobil satıldığı açıklandı. Binek otomobil artı hafif ticari araç. Evet, burada da bir miktar düşüş var. Geçen senenin Ekim ayına göre otomobil satışları yüzde dört azalmış. Ama yüzde dört çok sınırlı bir azalma aslında. Öyle çok sert bir daralma olduğunu birinci el tarafında söyleyemeyiz. İkinci elde var. İkinci el satışlarında ciddi bir düşüş var ama birinci elde işte doksan yedi bin iki yüz yetmiş dört araç yine Ekim ayında satılmış. Ve bu arada Ocak'la Ekim arasında ise toplam pazar, yani ilk dokuz ayda sadece geçen seneye göre yüzde bir nokta iki küçülmüş. Otomobil tarafında hala aslında canlılık işaretleri, alametleri var. Aynı işaretleri biliyorsunuz konuttan da alıyorduk.
Konut satışları Temmuz ayında arttı. Sonra yine Ağustos'ta, Eylül'de artış devam etti. Yani konutta, otomobilde o kadar öğlen yüksek faizin düşündüreceği satışlarda bir daralmayı hala görmüş değiliz. Tabii otomobil tarafında Ekim ayında ciddi bir filo satışı da oldu. Bu satışların yaklaşık yüzde onunun filo şirketlerine yapıldığı düşünülüyor. Dünya piyasalarında dünkü videoda bu klibi kullanmıştım. Eller tetikte, hala eller tetikte. Hala bir fırtına öncesi sessizlik var. Hatta o sessizlik şu anda iyice kesifleşti. Bütün piyasalar neredeyse yatay, yataya yakın negatif ya da yataya yakın pozitif şu anda. Neyi bekliyorlar? Sabaha karşı eğer açıklanırsa açıklanacak olan Amerika'daki başkanlık seçiminin sonucunu bekliyorlar ve kim kazanırsa pozisyonlar hemen ona göre alınacak. Citibank diyor ki Trump kazanırsa dolar alıp euro satarız. Harris kazanırsa dolar yen satıp Avustralya doları alırız. Çünkü iki adayın da uygulayacağı, vaat ettiği ekonomi politikaları taban tabana zıt. Mesela Trump işte Avrupa'ya yüzde yirmi, yüzde on ile yüzde yirmi arasında gümrük vergisi koyacak. Çin'e yüzde altmış gümrük vergisi koyacak. Ama Harris gümrük vergisi falan koymayacak. Dolayısıyla Trump'ın kazanması, I N G'de bir değerlendirmesi vardı bugün. Aynı şeyi söylüyor. Trump'ın kazanması Avrupa açısından iyi olmayacak koyacağı vergiler. Ama Harris'in kazanması Avrupa ve dolayısıyla Euro açısından iyi olacak. O yüzden Trump kazanırsa doların değeri artacak ve o beklentiyle hemen belli ki yatırım kuruluşları dolara yönelecekler. Yani Euro'da bir miktar sert bir düşüş bu hafta eğer Trump kazanırsa görebiliriz. Ve tabii ki bunun tersi de doğru. Eğer Harris kazanırsa Euro biraz değer kazanabilir. Bu arada Bitcoin'de, kripto paralarda yine çok güçlü bir beklenti var. Trump'ın kazanması durumunda bir rally yaşanacağı biçiminde. Yani kimin kazanacağı önemli. Ne zaman öğreneceğiz? Sabaha karşı öğrenebiliriz. Associated Press, Amerika'nın haber ajansı duyuracak. Eğer adaylardan biri belirgin biçimde öne geçtiyse, yani belirgin biçimde sandıklarda öndeyse sabaha karşı Türkiye saatiyle Associated Press'in Amerika'daki yaklaşık dört bin muhabirinden gelecek olan veriler Associated Press tarafından duyurulacak. Bundan önceki seçimlerde öyle oldu. Hatta Associated Press bu işi bin sekiz yüz kırk sekiz yılından beri yapıyor. Amerikan ajansı bağımsız bir ajans, iki partiye de eşit mesafede hemen hemen ve işte yaklaşık yüz altmış yüz yetmiş yıldır Amerika'da seçimleri izliyor ve güvenilir veriler sağlıyor. Bizden farklı olarak diyelim, biz de her seçimde acaba bu veriler doğru mu değil mi diye tartışıyoruz ama Amerika'da Associated Press güvenilir bir kurum ve eğer adaylardan biri işte diğerinin bileğini bükerse sabah bunu öğreneceğiz ve ona göre pozisyonlar alınacak. Ama iki taraf da birbirine çok yakın kalırsa, yani oylar çok birbirine yakın olursa O zaman günler sürebilir oyların sayılması. O da bir belirsizliğe yol açacak ve belirsizliği de piyasalar sevmez biliyorsunuz. Belirsizlik bir güvenli liman talebi büyük olasılıkla doğurur. Güvenli liman deyince de akla gelen iki enstrüman var. Biri altın ve kardeşi gümüş. İkincisi de Amerikan devlet tahvilleri. Dolayısıyla altın da bunu bekliyor. Şu anda dün bıraktığımız yerde ons altın iki bin yedi yüz kırk dört dolardaydı dünkü videoda. Şu anda iki bin yedi yüz kırk dolarda. Kapalı çarşıda yine dünkü seviyesinde fiziki gram altın üç bin yüz lira civarından satıp üç bin yüz otuz lira civarından alabiliyordu. Altına biliyorsunuz Türkiye'de farklı enstrümanlarla yatırım yapmanız mümkün. Fizikisini alabilirsiniz kapalı çarşıdan. Bankadan sanalını alabilirsiniz. Ya da bu arada altın sertifikası alabilirsiniz Borsa İstanbul'dan ya da altın yatırım fonlarını alabilirsiniz. Altın yatırım fonlarında bayağı iyi getiriler var. Burada görüyorsunuz FIBA portföyün altın fonu yüzde sekizin üzerinde son bir ayda getiri sağladı. Burada fakat katılım fonları yok. Katılım fonlarını da dahil ettiğimizde aslında en iyi getiri Ziraat Portföy'ün altın katılım fonunda, onda son bir ayda yüzde dokuzdan fazla getiri var. İkinci sırada FIBA Portföy'ün altın fonu, üçüncü sırada Neo Portföy'ün altın fonu. Ama dikkatinizi çekmiştir. Daha önce buna değinmiştim. Bir kez daha belki izlememiş olanlar vardır. Bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Büyük bankaların portföy şirketlerinin altın fonlarının getirileri gördüğünüz gibi zirvedeki altın fonlarının getirilerinin neredeyse yarısında kalmış. Yani yüzde beşin altında getiriler görüyoruz. Yapı Kredi Portföy'ün, Garanti Portföy'ün altın fonlarında. Niye böyle? Çünkü bu yukarıdaki fonlarda büyük oranda kıymetli madenler var. İşte görüyorsunuz mesela burada FIBA Portföy'ün altın fonunun içinde ne var? Büyük oranda kıymetli maden, yani altının ta kendisi var. Bizzat altını almışlar, koymuşlar bir kenara. Ama diğer fonlarda daha çok böyle işte devletin kamu sertifikaları, kağıtları var, faizli enstrümanları var. Biraz onlar faizin getirisinden faydalanmak istemişler. Ama altın son birkaç ayda bir rally yapınca işte daha çok kıymetli maden bulunduran yatırım fonları onlara ciddi fark atmış. Borsa İstanbul'a geçmeden önce Amerikan borsalarındaki Palantir mucizesine değinmek istiyorum kısaca. Dünkü videoda belirtmiştim. Bu haftanın en önemli bilançosuydu. Yapay zeka denince akla gelen ikinci şirket Amerika'da bir yazılım şirketi. Bugün Seeking Alpha'da bir tanım vardı. İlginç, sizinle paylaşmak istiyorum. Yapay zekanın Messi'si diyor Palantir için. Ve bilançosunu dün akşam açıkladı. Dün gece piyasa kapandıktan sonra açıkladı. Beklentilerin altında kalırsa sert bir kar realizasyonu görebiliriz. Çünkü çok şişti demiştim Palantir hissesi. Fakat bilanço beklentilerin altında kalmak bir yana beklentileri yine yendi. Ve beklentileri yine yenince yüzde on yedi piyasa öncesi işlemlerde bugün Palantir hissesi yukarıdaydı. Bilanço mevsimindeyiz Amerika'da ve bilanço bazı hareketler görmeye devam ediyoruz. Bir süre daha görmeye devam edeceğiz ama elbette Amerikan borsaları da diğer bütün piyasalar gibi şu anda Amerika'daki başkanlık seçiminin sonucunu eller tetikte bekliyor.
Videonun bu noktasında Blupay menkul değerlere kısa bir parantez açmak istiyorum. Bugünkü videonun sponsoru, yeri gelmişken bu kanalın büyümesine destek olan bütün sponsorlara teşekkür ediyorum. Blupay menkul değerler elbette S P K'dan lisanslı Türkiye'nin yeni yatırım şirketi. Aydın Doğan Yalçındağ'ın daha önce Blue T V'yi kuran ve işte büyüten ve başarılı bir şirket haline getirdikten sonra da yabancılara satan Aydın Doğan Yalçındağ'ın son dönemin işte önde gelen iş insanlarından, yatırımcılarından biri yeni girişimi Blupay menkul değerler ile Borsa İstanbul'a yatırım yapabilirsiniz. Ve arayüzü gayet temiz. Blupay menkul değerlerin uygulaması ile videonun altında bulabilirsiniz linki. Borsa İstanbul izleyebilirsiniz. Ve bu arada nakitinizi, Türk liranızı yine Blupay menkul değerlerde nemalandırabilirsiniz. Gecelik olarak orada tutup getiri sağlayabilirsiniz. Videonun altındaki linki tıklayarak BluePay'i incelemeniz mümkün. Bir göz atmanızı tavsiye ediyorum. Ve Borsa İstanbul dün enflasyonun beklentilerin üzerinde gelmesi ve faiz indirimlerinin iki bin yirmi beşe kaldığının anlaşılmasıyla zaten sert düşmüştü. Bugün de işte gördük videonun başında indirimler gecikecek yorumları gelmeye devam etti. Borsayı olumsuz etkilemeye devam etti. Bir de bilançolarda kötü geliyor ve bilanço bazı sert düşüşler de görüyoruz. Birazdan bakacağız onlara. Ama bununla birlikte dün sert düştüğü için aslında açılışta alım geldi. yüzde sıfır nokta elli eşleşme fiyatı yukarıdaydı. sekiz bin yedi yüz on dörtten başladı. Bunun hafif üzerini gördü. Öğlen saatlerinde satışlar artınca sekiz bin beş yüz altmış altıya kadar geriledi. Yani yüzde bir eksi oldu. Kapanış sekiz bin altı yüz on sekiz, yüzde sıfır nokta elli iki eksi. Bankalar yüzde bir nokta elli altı eksi. Bankaları bugün bilançosu beğenilmeyen İş Bankası aşağıya çekti. Sanayi yüzde sıfır nokta otuz üç eksi. İşlem hacmi son dönemin en düşük işlem hacmi seksen sekiz milyar lira. Şimdi faiz indirimlerinin ertelenmesi borsayı olumsuz etkiliyor. İşte bilançolar da kötü geliyor. Mesela Coca-Cola'nın bilançosu beğenilmedi, yüzde yedi düştü. Karı geçen yılın ilk dokuz ayında yirmi iki milyar liraymış. Cola'nın bu sene on dört milyara düşmüş. Ve İş Bankası burada görüyorsunuz Erol Taşdelen'in incelemesi, eski banka yöneticisi. Net karı yüzde otuz üç geriledi. İş Bankası hissesini aşağıya çekti. Bankaları olumsuz etkiledi. Asuzu bilanço açıkladı. üç yüz elli milyon lira kar açıkladı. Geçen yılın dokuz ayında iki milyar liraymış karı. O da yüzde dört düştü. Ama bugün olumlu hisse bazlı hareketler de vardı. Mesela bunların en dikkat çekeni Tofaş. Tofaş Stellantis ile distribütörlük anlaşması imzaladı ve Citroen, Peugeot ve Opel'in Türkiye satışını yapacak. O bugün yukarıdaydı. yüzde üç nokta yetmiş üç artı oldu. Gübre fabrikaları, İran'da yan bir şirketi var biliyorsunuz. Onun bir davası varmış. O dava şirket lehine sonuçlandı. yüzde dört yukarı oldu. Ve Tüpraş'ta Ali Ağa rafinerisinde yangın çıktı bu arada sabah. Bir ara korkuttu, bayağı bir eksi oldu hisse. Ama yangının çok büyük olmadığı anlaşılınca yüzde bir sadece eksi kapattı. Günün en önemli, en dikkat çekici bu arada hareketini İhlas grubu yaptı.
İhlas'ın patronu Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Kırgızistan'da orada bin iki yüz megawattlık bir hidroelektrik santrali anlaşması yapmış. yedi milyar dolarlık bir proje. Bununla bu haber de bir kere İhlas Holding tavan oldu. İhlas Yayıncılık, İhlas Ev Aletleri, İhlas Gazete, İhlas Haber Ajansı, yani beş tane hissesi var bu grubun. Hepsi tavana yaklaştı. İlk beşe baktığımızda gün sonunda yani en çok alanlar ve satanları netleştirdiğimizde artı yüz seksen milyon lira sınırdı. Alanların da satanların da alımları satışları sınırdı. Görüyorsunuz BOFA bugün aldı ama çok sınırlı aldı. Karşısında Yapı Kredi ve H S B C bugün sattı. BOFA ne aldı? T H Y, Ereğli, Garanti, Koç, Tüpraş bugün aldı. Karşısında Yapı Kredi, Turkcell, Adel, Enka, Ülker ve Reeder bugün sattı. Borsada yani özetleyecek olursak borsada satış trendi devam ediyor. sekiz bin altı yüz elli çok önemli bir desteğe dönüştü. A B D seçimleri bizim için de önemli. Şimdi aşırı bir yükseliş ya da düşüş olursa bizi de etkiler yarın. Yani mesela çok da fazla hani böyle birebir bir etki değil de yüzde üç diyelim ki A B D borsaları düştü. Bize herhalde hani yüzde bir düşüş etkisi olur. Ama yüzde üç artı olursa A B D borsaları yüzde bir civarında artı bir etkisi olabilir. Ama belirsizlik çıkarsa işte o aslında bizim borsa içinde en kötüsü. Para girişi olanlar Ereğli, Türk Hava Yolları, Yapı Kredi, Tüpraş, Kardemir, Aselsan, Akbank, Tofaş, Sasa, Vakıfbank. Para çıkışı olanlar İşçe, Turkcell, Telekom, Kola, Garanti, Bimaş, Tav, Migros, Enka İnşaat ve Koza Altın. Akşamları yirmi otuzda buradayım. Yeniden görüşmek üzere.
Gazella Turizm, Barış Soydan'la ekonomiyi sundu.